Ne kadar bu?
On lira.
Tamam, on liramız varmış. Buyur canım.
Nisan, neden dağınık kurabiyelerinizi dizmediniz? Utanıyor musun? Niye utanalım? İngiliz şeyi onlar. Ama biraz pis görünüyorlardı. Aa, pamuk şekerci. Aa, Doruk'cum bak, pamuk şekerci. Benim babam sürprizleri çok sever.
Gel abi böyle. Getir arabayı buraya. Tamam, herkese yetecek kadar var. Sıraya girin siz.
Paraları kim toplayacak?
Sen toplayacaksın. Gel. Bak böyle çeviriyorsun. Tamam mı? Bak bir yandan da sopayı çeviriyorsun. Hop. Hop al bakayım. Aferin.
Buyur Boracığım.
Sevdin mi lan?
Afiyet olsun Bora. Elif, istersen sen de yapabilirsin. Çok eğlenceli. Yapabilir değil mi baba?
Nisancığım, abartma istiyorsan.
Değil mi?
Hem de güzel bir bağışta.
Bence de çok iyi oldu gerçekten.
Merhaba hocam.
Aa Bahar Hanım.
Buyurun.
Sizinle bir şey konuşacaktım.
Hocam daha erken gelmeye çalıştım ama maalesef işten anca çıkabildim. Yetiştim değil mi yani sonuna?
Yok hayır hayır bitmedi.
Hah.
Merak etmeyin, sizinkiler inanılmaz eğleniyor.
Çok güzel, sevindim.
Yalnız benim sizinle konuşmak istediğim bir şey var.
Buyurun hocam, nedir?
Bildiğim kadarıyla Doruk'la Nisan'ın babası vefat etmişti değil mi?
Evet, dört yıl kadar oldu.
İçeride herkese babamız diye tanıştırdıkları biri var.
Ne?